Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda üçgen çeşitlerine devam edeceğiz. Önceki videolarımızda ikizkenar üçgenle eşkenar üçgenden bahsetmiştik. Şimdi de çeşitkenar üçgen. Çeşitkenar üçgen dediğimizin bütün açıları birbirinden farklıdır. Aynı zamanda bütün kenarları birbirinden farklıdır. Hepsi birbirinden farklı olduğu için arkadaşlar bu üçgende çizdiğiniz yükseklikler, uzunlukları birbirinden farklı olacak. İşte ne diyeyim, kenar ortaylar aynı noktadan geçecek. <clears throat> Bunların hepsi birbirinden farklı olacak. Çeşitkenar üçgen için daha fazla söylenecek pek bir şey yok. Aynı şey tabii ki açıortay için de geçerli. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Açılarına göre üçgenler. Açılarına göre üçgenlerde önceliğimiz dar açılı üçgen. Dar açılı üçgenin bütün açıları doksan dereceden küçüktür arkadaşlar. Yani en fazla alabileceği değer tam sayı değeri seksen dokuzdur gibi. Bu en büyük tam sayı değeridir dar açılı üçgenler için. Şimdi dar açılı üçgenlerin açıortayı, kenarortayı, yüksekliği hepsi üçgenin iç bölgesinde. Yani açıortayımda, kenarortayımda, ya bunların hepsi çeşitkenar üçgen olabilir, ikizkenar üçgen olabilir. Ki zaten eşkenar üçgen bir dar açılı üçgendir. Bunu unutmayınız. Yüksekliğimde hepsi üçgenin iç bölgesinden kesişir. Sonrasında geniş açılı üçgenim var. Geniş açılı üçgenlerde açının bir tanesi büyük doksan derecedir daima. Bu üçgenin açıortay, kenarortayları üçgenin iç bölgesinde, yüksekliklerin iki tanesi de üçgenin dışında bulunur. Bunları da hemen çizelim.
Basitçe. Şimdi açıortay unutmayın içeride, açıortay içeride ve içeride kesişiyorlar. Aynı şey kenar ortay için de geçerli arkadaşlar. İkiye böldü, ikiye böldü, ikiye böldü. Şimdi yükseklik çizerken geniş açılı üçgenlerde, şimdi şu bizim geniş açımız. Geniş açılı üçgenlerde üstteki köşeden yüksekliğim üçgenin dışında, aynı şeyi diğeri için yapıyorum. Yüksekliğim üçgenin dışında, iki tanesi dışarıda, bir tanesi üçgenin içindedir. Bu dar açılı üçgen, geniş açılı üçgen, çeşitkenar üçgenlerle ilgili soruları diğer üçgenlerin içinde çözüyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.